Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir bilgi ediniyoruz. Hemen halam kenarı biraz kaydırdı. Evet. Burada çocukların daha çok sevebileceği, dünyanın dört bir tarafında sevilen tarhana cipsimiz var. Ve bu cips e, sağlıklı, yararlı, e, Maraş cipsi diye geçiyor. Şu tabağa koyacağız ve bir, birlikte göreceğiz. Bir de şöyle bir cipsimiz var. İlk önce Mado'nunkine bakalım. Bu arada bu Maraş Mado'su. Maraş'tan geliyor bunların hepsi. Evet. Birincisi burada. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet. İlk tarhanamız burada. Bir de şöyle bir tarhanamız var. Şunu da görmüş olalım hemen. Bu da böyle gördüğünüz gibi bu çorba çorbada a, ama Amasya'dan ve
Malatya ve Elbistan tarafında daha çok kullanılan bir tarhanamız.
tamam. Evet.
Bu daha çok çorba amaçlı kullanılıyor.
Hı hı. Şundan da hemen. Evet. Şimdi sıra geldi. Şundan şunu kapat, kapatalım. Şu cips çok sert bu. Şu da sert. Ha, pardon, bu değil. Bu sert ama bu bayağı sert. Ama en serti bu. Gördünüz. Evet. Heh, bu da açıldı. En serti bu. Ee, bu da böyle gördüğünüz gibi şu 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 aynı diye düşünüyorsunuz. Ama bu çok sert. Ama en serti bu. Şu an ağzımda hala şey yapamadım. Evet. Bu da gördüğünüz gibi. En sonunda beraber halamla beraber yiyeceğiz.
Evet.
Ve bu da sonuncuydu. Burada. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay. Like etmeyi, abone olmayı unutmayınız. Beni çok mutlu edersiniz.